Okunmuş bandajı şimdi yapıştırıyorum. Dualı.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
Çok güzel.
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Çok güzel.
Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my message is
Herkese Tayland'dan selamlar arkadaşlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu, dayağın en güzel şekilde işlendiği Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Artık ikinci evimiz oldu Tayland. Gelip gelip gidiyoruz. Kenan Güzel'in ikinci profesyonel boks maçı için Tayland'da Bangkok'tayız arkadaşlar. Şöyle bir odam var. Odamı göstereyim size. Şöyle güzel sanatsal bir resim koymuşlar. Tam karşımda. Sabah buna bakarak uyanıyorsun. Sonra sapıklar mıdır nelerdir? Burada da garip böyle cennetten bir köşe gibi bir yer yapmışlar. Enteresan bir oda içerisinde bulunuyorum. Şuraya da yazmışlar resimlere belirli bir süreden sonra uzunca bakmayınız diye. Sanatsal eserlerin olmuş olduğu bir odada günümüze başladık. Yine galibiyet için buradayız. Yine çok çalıştık. Bu seferki stratejimiz yine bir önceki maçtaki gibi rakibimizi karaciğerinden bir güzel yatırmak. Stratejimize uygun bir dövüş olması açısından olabildiğince dün akşam çalıştık. Kağıt üzerinde de çalıştık. Her şeyimizi gerektiği gibi yaptık. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. İnşallah her şey her zamanki gibi gönlümüzce olur diyelim. Şimdi Kenan'ın odasına gidelim. Kenan'la bir röportaj yapalım bakalım. Maçın starı, bugünün kahramanı ne hissediyormuş? Evet, günün starının yanındayız. Hadi bakalım, anlat bakalım.
Günaydın. <laughs> Evet, hazırız. Uzun zamandır maçı bekliyoruz. Maç günü. En mutlu olduğum gün açıkçası.
Değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Rahatladığın gün ya.
Hani maçtan bir, son birkaç saat önce falan çok çekilmiyor ama maçta bir, bir darbe yiyince her şey açılıyor yani. Çok güzel.
Hemen gün başlıyor diyorsun.
<laughs> Rahatlıyor tabii.
İyi abi, süper ya. Şimdi bu maçtaki stratejimiz dediğim gibi her zaman nakavt etmek <laughs> rakibimizi. Başka bir şeyin üzerine çalışmadık. İnşallah bu maçta, ikinci maçımızda, ikinci profesyonel maçımızda galibiyetimizi alacağız. Bunun için zaten gece gündüz çalışmalar, antrenmanlar, her şey devam ediyor. Sence nasıl geçecek maç?
Yani kolay geçecek gibi düşünüyorum. Bu coğrafyada çok fazla benimle dövüşebilecek şey, sporcu olduğunu çok <laughs> düşünmüyorum. Daha böyle açılmamız lazım Afrika'ya, işte <laughs> Dubai'ye falan. Ben oralara.
Öyle yani.
Evet.
İnşallah bu ilk beş maçımızı tamamladıktan sonra her şey istediğimiz gibi olursa daha böyle Avrupa, işte Arabistan, Amerika, aynen teklifleri değerlendireceğiz.
Mutlaka. Teklifleri değerlendiririz hocam.
Türkiye, Türkiye neden olmasın? Türkiye'mizde de bir maç yapabilir.
Miami ile Türkiye arasındayım yani. <laughs>
<laughs> Ya Miami ya Türkiye. <laughs> Süper. Bunlara doğru ilerlemek istiyoruz. Stratejimiz o aslında. Türkiye içerisinde düzenlenen organizasyonlarda W B C için, W B C Asya için, işte Turan Değil mi?
Kemerlere
Turan Belt için bütün kemerleri buradan meydan okuyacağız herhalde.
Kemer hocam evde olsun bir tane ya. Artık kemerim olsun. Yıllardır, on yıldır dövüşüyorum. E, kaç tane maçım var.
En azından bir kemer maçı yapmamız gerekiyor. O da zaten bize bunu süreç gösterecek. İlerleyen süreçlerde inşallah buralara doğru gideriz diye düşünüyoruz. Şu anki planlamamız bu ilk maçlarımızı, ilk beş maçımızı knockout'la tamamlayıp daha sonrasında daha da büyük maçlar için ellerimizi sıvamak, ona göre çalışmak. Şunu da söyleyelim, bu maçtan sonra iki ay kadar, bir buçuk ay kadar bir ara vereceğiz. Kenan'la birlikte Türkiye'de güzel bir kamp yapmayı planlıyoruz Haziran ayında. Ağustos'ta muhtemelen belki diğer üçüncü maçımıza çıkabiliriz. O yüzden şimdi ona göre her şeyimizi, yıllık planımızı ona göre planlıyoruz. İnşallah bugün de her şey istediğimiz gibi geçer. Güzel bir galibiyetle ikinci maçımızı, ikinci nakavtımızla günü kapatarak bitirmiş oluruz. Maç alanında görüşürüz. Bu süreçte bizden desteklerini esirgemeyen ve bu serüvende hep yanımızda olan UPix ailesine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın UPix. Evet, geldik ve bandaj hazırlığına başlıyoruz. Haydi bismillah diyelim. Önce şöyle çekelim abi.
ครับคู่ต่อไปพานุรุตยกที่สองของมวยคู่ที่ห้าอัดเข้าลำตัวนะครับ พบกับทัศกรฝ่ายน้ำเงินนะครับ
Wolverine gibi oldum hocam. Son okunmuş bandajı şimdi yapıştırıyorum. Dualı. X'i de attık mı buraya? Aldık mı? Bismillah. Haydi bakalım, vurduğun nakavt olsun inşallah. Evet, bandajlar bağlandı. Her şeyimiz tamam. Şimdi ısınmaya başlayacağız. Düğün, düğünü bekliyoruz. Düğün tarihini. Adımız okunacak. Sonra e, sahneye giriş yapacağız inşallah. Yes. Hadi ısınalım. Boom.
เคนานกูเซล การพบกันระหว่างฝ่ายแดงเคนานกูเซล กับชัย พุทธรักษาฝ่ายน้ำเงินจากประเทศไทย พบ กันใน พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ Weighting for one point fifty-four pound กำหนดการชก คู่ที่สิบเอ็ดนะครับ เคนานกูเซลฝ่ายแดงพบกับชัยวัฒน์ กรรมการผู้ห้ามบนเวที กรรมการ
Şunu çıkartalım bakalım. Köşeden dişliğini al. Haydi. Kulağım bende, birlerle oynayarak bir yedilerle başlıyoruz. Hadi Allah'a emanet. Hadi go.
ยกที่หนึ่ง
Parmak ucundasın. Aynen. Güzel. Birlerini kullan abi. Evet. Yedi zaten. Devam. Birlerle devam.
ชัยวัฒน์น้ำเงิน
Birlerle devam. Bir at şu an sadece. Birlerle sıkıştır. Önünü kes Kenan. Kapat önünü.
ตุรกี
Evet. Birlerle devam abi.
ชัยวัฒน์ นักมวยจากประเทศไทย
Bir. Bir. Çok güzel. Bir yedi. Bir yedi gelir. Evet. Bir yedinin peşine. Evet. Bas kafasına vur Kenan. Al bir daha köşeye. Birler. Bir yedi gir. Hoppa. Güzel. Rahat ol. Evet. Bir. At birlerini. Süper.
งานเดินครับ ซ้ายตัวไว้
Evet. Çok güzel. Devam birlerle. Birleri yiyor, görüyorsun. Birlerin hepsini alıyor. O yüzden birlerle devam.
ไป
Şimdi köşeye alınca ikiyi de bul. Şimdi birlerle it köşeye, sonra ikiyi bul.
วัดระยะ
İki sende. Biri, biri göster. Evet, güzel. İkiyi bulursun. Evet, güzel. Bir daha, bir daha. Alacak onu bu sefer. Çok iyi. At birle köşeye onu. Mesafeni al. Yaylan. Parmak ucu, parmak ucu. Çok güzel. İki gelir. Şimdi bir, iki, dört. Evet. Bir karaciğerini yakma, acıtman lazım Kenan. Karaciğerini bir acıt. Aldın oraya. Evet. Önce biri at. Kapansın. Evet. Bir acıt canını. Süper. Devam. Güzel.
เคนานเดินบี้เดินไล่ชัยวัฒน์ครับ ลงไว้ครับชัยวัฒน์
Bir yedi. Çok iyi. Bir yedi. Devam.
การลุกไล่ครับ
Çok iyi. Bir yedi. Gelir burada. Tamam. Altı dört altı olur mu? Evet oldu. Çok iyi. Güzel. Güzel. Dörtten, dörtten dokuz gelir mi? Bekle. Oyunda al. Birlerle at köşeye. Birlerle at köşeye. Önünü kes, at köşeye. Dörtten dokuzu dene bakalım abi. Pozisyonu kaybettik. Evet. Bir, bir, iki yine. Çok güzel. Çok güzel.
หมดยกที่หนึ่ง End of round one.
Gel sen de. Süper. Perfect.
ต่อไป คู่สุดท้ายเตรียมตัวนะ ครับคู่ สุดท้ายมะรุเดช ฝ่ายแดงพบ กับทัศกร นะครับเป็นคู่สุดท้ายของรายการ
on numara. Suyu ver. Ha, okey, okey. Otursan Kenan. Suyu ver. Çok iyi. Nefesini topla. Burun. İlerle köşeye al yine. altı dört altı çalışıyor. Devam.
Round two fight.
Güzel.
ยกที่สองนะครับ
Yine kullan birlerini, köşeye al aynen.
วัดน้ำเงิน
Çok iyi. Aynen. Parmak ucundasın. Kontrollüsün. Çok güzel. Devam çalışmaya. Evet. Devam. Devam.
เดินมาเป็นชุดนะครับ
Birleri at.
ชัยวัดคืนมาครับชัยวัดขวาตรงเข้าไปหน้า แข้งซ้าย
At biri. Aldın köşeye. Dokuz, dokuzları da gör. Evet. Çok güzel. Bir, iki. Çok güzel. Evet. Devam, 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 devam. altı dört altı.
ชัยวัดหันขวาโยก
Bir, birle devam et. Al buraya. Bu tarafa. altı dört altı gelir. Çok güzel. Gitti. Birle al yine. Bir, bir, iki. iki. Kafasına bas. ikiyi vur. Bas kafasına köşede. Aynen. Güzel. Dördü görmen lazım şimdi birden sonra. Yiyecek onu çünkü. Bir iki ile üste çek sertçe, dördü gör. Birle it. Birle it abi. Birle it. Köşeye al, kafasına bas. Evet. Çalış.
ระยะได้ง่ายๆครับ ขวาซ้ายลำตัวครับขวาลำตัว
Evet. Bir daha. Bir, iki. altı, dört, altı. altı.
ตรงไว้ครับ
altı, dört, altı girer şimdi. Evet. Hoppa.
ซ้ายลำตัว ซ้ายลำตัว
Devam. Hoppa. Devam. İşte bu. Nefesini topla. Nefesini al. Büyükçe.
แปดนะครับ
Evet. Birlerle köşeye it.
เคนานเดินบี้ไม่ถอยโอกาสครับเดิน
Güzel. At köşeye birlerle.
มือจับมือชกครับ ขวาครับขวาขวาขวาขวาตัดที่ควายครับใช้วัดไปลูกนี้
Yine bir dört. Nefesini topla. Nefesini topla. Nefesini topla.
ดูเคนาน
Evet.
ไม่ง่ายๆเคนานจะเป็นฝ่ายเดินครับ
Kenan bir, bir. Hoppa. Bravo.
ไม่ไหวครับกรรมการบุญสมโบกมือยุติการชกครับ
Fotoğraf abi.
ผลการตัดสิน ผลการตัดสินชัยวัฒน์พุทธรักษา Round two time two point thirty three
Süper.
Of ya.
Geçmiş olsun.
ชนะไปในยกที่สองนะครับที่เวลา สองจุดสามสาม วินาที
Bir aşağı vurduğunda zaten sonra tutmaya başladı. Oyun dengesi bozuldu. Bütün oyunun şeyi kilit noktası altı dört altı idi. Orada cesareti kırıldı. Yiyince onu. Zımba gibi gitti.
Üçüncü rounda geçmesin ya kimse.
İki roundda herkesin knockout olarak ilerlemek renki arttırıyor. Renkini artıyor yani şey olarak. Ne var başka? Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Bir serüvenin daha sonuna geldik. Bu serüvenin bitmesi bize yeni serüvenler katacak. İkinci maçımız yine ikinci round, yine ikinci knockout'umuz geldi. Çok şükür elhamdülillah çalıştığımızın karşılığını alıyoruz. Çocuğa, çocuğa birinci round ve cesaret verdik. İkinci round bütün hayallerini elinden aldı Kenan. <laughs> Aynen.
Birinci round oynadık biraz. Birinci round birkaç kere sezonu altı dört altı falan yaptım. O da rakip hani kırıldı bence. İkinci round dövdüm.
Sonra bitti zaten. altı dört altıdan sonra round bitti. Peşinden de bir ikiler. Zaten body shot'lar da gelince maçı bitirmiş olduk. Ee, knockdown oldu.
Bir kere knockout oldu.
Aynen oldu.
Bir tane karaciğer vurdum, o knockdown oldu, doğru.
Oradan yattı karaciğerden. Şimdi üçüncü maçımıza direkt hedeflerimizi odaklıyoruz. Hiç hız kesmeden, antrenman molası vermeden direkt olarak üçüncü maç için hazırlanacağız. Ama dediğim gibi üçüncü maçtan önce bir Türkiye kampımız olacak. Böyle sert, sıkı bir kamp olacak. Ondan sonra Ağustos ayında muhtemelen üçüncü maçımız için güzel bir hazırlık yapmış olacak. Üçüncü maçımız daha sert, daha zor olacak bizim için muhtemelen. Gittikçe çünkü seviyemiz arttıkça, maçlarımız arttıkça maçlarımızın zorluk seviyesi de artmaya başlayacak. Ama biz rakiplerimiz için kabus olmak adına elimizden her gelen her şeyi yapıyoruz inşallah.
Şampiyonu yenmeden şampiyon olamazsın.
Aynen öyle.
Dünya şampiyonu olmak istiyorum. Dünya şampiyonu olmak için de dünya şampiyonu kimse. Bir sürü dünyanın bir sürü şampiyonu var. <laughs> Hepsini yeneceğiz inşallah.
İnşallah yeneceğiz. Bu arada şuna da dikkatinizi çekelim. Taylandlı bir terzi ablamızdan <laughs> bunu yaptık.
Burada bad boy vardı. Bad boy'u çıkartıp özüme döndüm. <laughs> Kültürüme, köklerime döndüm.
Evet, maçımızı kazandık. iki maç, iki knockout, iki sıfır skorla gidiyoruz. Burada olmamızı sağlayan, bizi sürekli olarak desteklerini esirgemeyen UPix ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. UPix nerede? Burada. <laughs> UPix üstümüzde. Oraları da göster. Abi herkesin üstünde UPix var. Tayland'ı UPix diyoruz. Döndür abi. Teşekkür ederiz. Beni çekiyor mu? <laughs> Kalbine mi? Ben de seni çekeyim. Değerli San. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir maçta görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın.
Kopun Kap.
Hoşça kalın. Kopun Cup görüşürüz.
Popkan Mai.
Bam!
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.